Evet, aklımdaki kişi olan ex partnere bakacağız. Yani geride bıraktığınız, şu an ayrı olduğunuz kalbinizdeki kişi. Acaba adım atar mı ya da ne düşünüyor? Evet, size dair hala kalbinde aşk var. Ve evet, adım atmayı arzuladığını söylüyor. Şu an hatta ekseniniz etrafında dönüyor olarak geldi arkadaşlar. Hala sizi beğeniyor ve hala <laughs> sizi seviyor, yeniden söyledi. Evet, adımı çok yakında, sanki bir fırsat ortaya çıkarmaya çalışıyor. Kadersel döngüde zaten defter kapanmadı diyor kartı. Ve defter kapanmadığı için şu an evet biraz dinlenme, sanki sakinleme, böyle birazcık ortalık yatışsın diye bekliyor olabilir ya da siz onu engellemiş olabilirsiniz. Ama yeniden adım atacağını söyledi. Görüşmek üzere 3.